Hepinize selamlar, kucak dolusu sevgiler sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sizlerle Fransa'nın Paris şehrine saklanmış bazı kedi kardeşlerimi, kedi akrabalarımı bulacağım <laughs> sizlerle birlikte. Bu şehirde farklı farklı sekanslarda saklanmış sanıyorum ki 100 tane kedicik var. O kedicikleri hep beraber fofenkleyeceğiz, patileyeceğiz, ısıracağız, miyavlayacağız, tırmalayacağız. Böyle miyav falan yapacağız onlara. <laughs> Hadi hadi laf fazla uzatmadan geçelim oyuna. Evet, number 100. <laughs> Number 100, number 100 olması gereken şey number 100 diyorum. Anam, şimdi karşımdaki ışığa bakınca <laughs> biraz gözlerim kamaştı. <laughs> Şimdi şöyle yapacağız sevgili dostlar. Ben kedileri bulmaya çalışırken siz de bulmaya çalışın ki şöyle bir şey olsun. Bakalım siz mi daha çabuk bulacaksınız, ben mi daha çabuk bulacağım? Tabii ben şu anda konuşurken siz ekrandan ilk kedinin yerini bulmuş olmalısınız bile. Bu arada içeriklerin ve videoların daha da devamını gelmesini istiyorsanız şöyle aşağıdan bir beğeni verin. Bir de abone olursanız kanala tabii ki çok istirham ederim efendim. Evet, bir tane ben şurada gördüm. Bu arada bir yanda gözüm sizde, bir yanda da öbür gözümle de monitörü fofenkliyorum. Şurada. Bir tane burada. Şu kedi mi? Aha, bir tane de burada var. Acaba bir resmin içinde mi 100 tane yoksa farklı farklı resimler mi var? Bir tane burada. 3. <laughs> Meow. <laughs> Abi camdan bakıyor. Arap kedisi herhalde bu, camdan bakıyor. Bir tane de yukarı bakıyor. Miyav. Miyav. Bir tane burada. Bir tane burada. Miyav. Bak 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 bak. Seni fofenk seni. Ehe. Miyav. Burada da var. Evet, Paris'teki kedilerin hepsi tek bir resim içinde galiba sevgili dostlar. Bir tane <laughs> var. Miyav. Ondan sonra bir tane burada yatıyor. Şurada bir tane var da şu ikisi şey. Kedi değil onlar. Bir tane burada var. Bir tane burada. Bir tane şurada. 81 yani 19. 20 tanesini bulduk, tamam mı? Bak. <laughs> Bir tane burada 21. Bir tane şurada 22. Kedi gözlerimle çok güzel buluyorum hepsini. Bir tane burada. Bir tane burada. Bunun sesi kalınmış biraz bu. Bu mav dedi biraz. Sinirli kedi. Bir tane burada uyuyor. Bir tane şurada pisişiyor. Pis, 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 pis. Neredesiniz? Bir tane burada damlarda. Bir tane kulenin bacağında. Aa, 38 tanesini bulduk bile. Bir tane şurada, bir tane şurada.
Evet, başka? Bir tane şurada. <laughs> Bu zürafaya benziyor şu. Kedi mi acaba? Değilmiş. <laughs> Başka? Bir tane şurada böyle bir esneme hareketi yapan bir tane pisicik. Bir tane şurada küçük kasanın üstünde. Şu bulutlarda falan var mıdır acaba? Ha, bulutlarda yok da bacada var bir tane. Bak kuş da onu kesiyor. Kuşlar olmuyor mu? Ana! Yanlış tıkladığım şey kırmızı yanıyormuş. Olmadı. Bir tane şurada, bir tane şurada. Miau miau. Bir tane burada. Miau. Mau. Miau. Evet, kedi akrabalarımın toplamda 49 tanesini mi 39 tanesini bulmuş oldum. Geriye 61 tane kalıyor. 61 Trabzon'un plakası. Trabzonlu arkadaşlar bir beğenip abone olursa sevinirim efendim. <laughs> Bir tane şurada. Bir tane şurada. Evet. Başka? Başka nerede var acaba? Ya şunlar da kediye çok benziyor da bunlar değil, evet. Şurada var bir tane. Bir tane burada buldum. Kaldı 57 tane. Geri kalanlar? Oha, biraz monitöre yaklaşacağım herhalde. Bir tane burada, bir tane burada. Bir tane şurada çalıların arasında 53 kaldı. Kaldı 53 tane. Bir tane şurada gördüm. Bir tane burada. Kaldı 51. Niğde. Niğde'ye selam olsun. Evet. Bir tane şurada 50. Nevşehir. Nevşehirlilere de selam olsun. Nevşehir'de bir 4 senem falan geçti benim. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler. Selamlar. O nasıl bir miyavdu öyle. Bazıları küçük miyavlıyor, bazıları büyük miyavlıyor. Şu da kedi. Hemen ne oldu, rahatsız mı oldun? Hani başka başka hadi. 47 tane kaldı, onları da bulalım haydi. Haydi 47 tane kaldı.
Bulamıyorum. Aa, bir saniye. Resim hareket ediyor. Ulan. Resmin altı üstü varmış. Aha, şimdi yaktım patilerinizi. Bir tane burada. Bir tane şurada. Bir tane şurada. Move. Sensin move. Bana dirty fofenkleme sakın bak. Sen bana kötü fofenklersen ben de sana kötü fofenklerim ona göre. Miau. Sensin miyav. Sana da miyav. Şu ne lan? Aha, o da kediymiş vallahi, şansa kader. Bir tane şurada var. 37 tane kaldı. 36. Aleyküm miyav canım. İstanbul! İstanbul burada mı? İstanbul! <laughs> Kaldı 34 tane. Haydi. Bulalım şunları. Bulamıyorum. Sağa sola gitmiyor. Sadece yukarı aşağı gidiyor. Ya o kuşu işaretleyince niye kırmızı yandı? Benim kafam oraya takıldı da neyse. Şurada ne var? Aha, bir tane daha buldum. Bunların bir de isimleri var herhalde. Dur bakayım, bir tane daha bulursam. Yanik'miş bunun adı. Mau diyor. Yanik. Ben bunları buldukça sağ alt köşede Steam bildirimi geliyor. Meğersem orada da isimleri yazıyormuş. Baştan onlara bakmayı hiç akıl edemedim. Floriane. Florian. Bu 37 numaralı kediymiş. Hepsinin bir de numarası var. <laughs> Ya ne güzel yapmışlar, ne güzel saklamışlar kedileri ya. Biraz yaklaştım böyle. Böyle öküz gibi yaklaştım monitöre bulmak için maalesef. Ama ben bir öküz değilim. Ben bir kediyim. Kedi öküzüyüm. Başka, aha. Lizzie ve Emily'yi de bulduk. <laughs> İsimler de güzelmiş. Bir saniye. Bir tane daha gördüm. Amy. Bir yudum fofenk molası. Bu sıcak günlerde soğuk bir maden suyu gibisi yok. Sade soda. Bir tane de tekerin dibinde bulduk. Virginia'ymiş bunun adı da. 71 numaralı kedi. Bizim 27 tane kedimiz kaldı. 27 tane astral kedi akrabası. Kaldı 26. Eskişehir burada mısın? Eskişehir ses ver. Eskişehir'e de selam olsun. Bir 5-6 kere gitmişliğim var. Güzel bir şehir. Sevdiğimiz bir şehrimiz. Genelde hep akşam vakitleri gitmiş olmama rağmen yine de güzel olduğunu düşündüğüm bir şehir. İsmi gibi eski değil aslında. Tam tersi çok modern bir yer.
Charlene. 25 tane kaldı. Aha, bir tane daha yakaladım. Claudie. Bir tane burada. Baptiste. Bir tane de burada. Blazy. Kaldı 22 tane pisicik. Şu ne? O değil. Hadi canım. Yahu niye söylemiyorsunuz resme zoom yapabiliyormuşuz? Allah canınızı almasın değil mi? Allah fofenginizi versin. <laughs> Evet o zaman. Vay şerefsiz vay. Eteni. Nasıl gizli bir yere saklanmış böyle. 21. Kuşa tıklamayacağım. Bulutlar da yok değil mi? Eminiz ona. Bulutumsu bir... Bulut da varsa varsa zaten bir tane astral kedi vardır. O da benimdir. Ama ben şu anda orada değilim. Buradayım. Aha bir tane camda buldum. 61. kedi. Isabel. Isabella. Seninle mezara ben. Aha bir tane burada yatıyor. Nomi. 19 tane kedi kaldı. Kedi kardeşliği. Pati kardeşliği. Arka pati saldırısı. Hırçın kuyruk sallayışı. Paletmiş bunun adı da. Evet başka. Şuralardakilerin hepsini bulmuş muyuz? Şuralarda yok. Evet. Düşünüyorum. O halde varım. Arıyorum. O halde kediyim. Mau Pascal. Bu da Philip Bey'miş. Philip Bey. Öyle bir futbolcu mu vardı? Futbolla pek aram iyi değil de. Miyav. Bu da Stefani. 15 tane kaldı sevgili dostlar. Yakınlaştırma birazcık işime yaradı. Şunlar kedi değil. Adım gibi eminim onların kedi olmadığına. Şöyle bir resme yine bir geniş açıdan bir bakalım. Şuraya bir yakınlaştır. Burada yok, burada yok. Paris'te ne kadar çok kedi varmış. Meğersem.
Geri kalan 15 kedi. 15 tane kedi arıyorum. 15 tane kedi lazım. Pisi pisi. Aha 14. Chantal ve Celeste. Aa Celeste. Bu isim şeyde vardı. Mirror's Edge'in birincisinde vardı. Sarışın karı. O da hain çıktıydı sonunda. Neyse konumuza dönelim. Evet. 13 tane kaldı arkadaşlar. Sevgili dostlar şu tavşan mı kedi mi? Aha miyav çıktı vallahi. Bu da Estel'miş. Aha bir tane daha buldum. Honor. Şey elektronik cihaz markası gibi bu da aynı Honor. Aha bir tane daha buldum. Voy! Duydunuz mu? <laughs> Kedi voy dedi. <laughs> Aha bir tane de burada. Kaldı 9. Aha bir tane daha buldum. 8. Emanuelle. Emanuel. Felix. Kedi maması. 7 tane kaldı sevgili dostlar. Yavaş yavaş Paris'teki bütün kedileri topluyoruz. Şu da kedi. Yok. Kedimsi bir ağaç yaprağı. Başka? Şuralarda var bir fofenklik ama. Şuralarda yok başka. O zaman su molası. Bu neymiş? Burada bir şey yok. Bulabileceğiz mi sizce? Aha bir tane daha buldum. Gözümün önündeymiş. Isidor. Kaldı 6 tane kedicik. 6 tane miyav. 6 tane fofenk. 6 tane kedinin olduğu bir yerde toplamda kaç tane ön pati vardır? Hadi bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Bir daha soruyorum. 6 tane kedinin olduğu yerde kaç tane ön pati vardır? Hadi bakalım. Siz sorunun cevabına bakarken Frank isimli 95. kediyi bulduk. Geriye kaldı 5 tane. Bir tane burada sırt üstü güneşleniyor. Yolande kaldı 4. 3, 2, 1 yapacağız. Haydi.
Başka yok mu güneşlenen, aşağı sarkan, patisini uzatan, birbirini cırmalayan? 3 tane kaldı. Bunun ismine bakmayı unuttum. Çok eğleniyorum şu anda. <laughs> Toplamda 97 tane akrabamı buldum arkadaşlar. <laughs> Evet. Son 3 tanesi. Neredesiniz? Son 3. Sizi de bulmak istiyorum. Bitsin artık bu hasret. Bitsin artık bu çile. Kedi ailemi toplamak istiyorum. <laughs> Evet hadi. Bulalım şunları. Geyik bir yana. Aha bir tane daha buldum. Bu kimmiş? Serge. 2 tane kaldı. 2 tane kaldı. 2 tane kedimiz kaldı. O 2'yi de bulalım hemen. Ondan sonra ben kedi akrabalarımla hasretlik gidermeye gideyim. Uzaklaştırdım şöyle bir resmi. Aşağı kısımlar biraz daha karışık gibi. Ondan sebeptir ki aşağılara biraz daha önem gösteriyorum diyorum ama genelde yukarıdan çıktı. Aşağıda da çok var ama. Hadi bakalım. Kaldı son 2. Nerede olabilirler? Siz kedi olsaydınız nerede olurdunuz mesela? Ben bir kedi olaraktan olabileceğim her yeri bularaktan 98 tanesini buldum şu anda. Camlarda, pencerelerde, pencerenin önünde varsa hemen yakınında yoktur. Evet. Şöyle karşı çaprazlar, simetriler. Boş mu buralar? Tamam. Bisiklet, bisiklet tekeri. Tekerin üstünde bir tane. Tamam, onu bulduk zaten. Hadi son 2. Burada yok değil mi başka? Aa, 98 tane kediyi bulup da son 2 tanesini bulamamak necedir acaba? Sodayla su karışımı güzel oluyor bu arada. Özel kedi tarifi. Bir yudum, iki yudum soda, bir yudum su.
Evet sevgili dostlar. Ben bulamıyorum. Acaba benim emektar kedi gözlerimde bir problem mi var? 98 tane kedi bulduk. Gel gelelim ki 99 ve 100.'yü bulmakta zorlanıyorum. Tamam. İnce ince taramaya geçiyorum o zaman. Biraz daha yaklaştım bilgisayara. Resmi de yaklaştırdım. Bilgisayara yaklaşmadım. Monitöre yaklaştım. Türkçemizi düzgün konuşalım kedi kardeş. Kedicikler gel pis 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 pis. Pis, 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 pis. Nerede ulan bu iki tane kedi? Şimdi bu resim nereye kadar? Şuraya kadar şöyle indirelim. Ha. Tamam, şuradan biraz da şöyle komplesini tarayıp azıcık sola doğru bakalım. Kuş olmuyor. Kuş olmuyor. O yüzden kedi lazım bize, iki tane daha. İki tane daha. Aha, buldum bir tanesini. Ha, miyav ya. Bulamayacağım sanmıştın değil mi? Seni çılgın fofenk manyağı seni. Kaldı bir tane. 01 Adana. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık kardeş. Adanalı kardeşlerime de selam olsun o zaman. Hadi bir. Kaldı bir tane fofenk. Bir tane kedi, 4 tane pati, bir tane kuyruk ihtiyacımız var. Yani bu da toplamda bir tane kediye denk geliyor zaten. Yani herhangi bir yerde bir pati, 4 tane pati, bir tane kuyruk, 2 tane kulak, bir tane burun. Bir şey gördüğümüz zaman otomatikman son kedimizi de bulmuş olacağız. Hadi bakalım. Kaldı bir, kaldı bir. Ne kediymişsin be sen ya. Aa, bulamıyorlardı. Kedi kaybolmuştu.
Bulutlar bile kediyi göremiyordu. Çünkü kedi çok değişik bir yere gizlenmişti. Eyfel Kulesi'nde olabilir mi? Bir tane burada bulduk zaten. Kulede zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bilmem kaç yüz tane kedi var zaten burada. Random gitmeye başladım yine. Tek tek gidersek bulacağız gibime geliyor. Evet, tek tek gidiyorum. Yakınlaştırmış bir şekilde. Şuralara şöyle baktım. Bu ne? Bazen parmak çıkıyor. Aha ya şu, evet hep kedi sanıyorum şunu ya. Tamam, burada yok. Kesin eminim. Bulamıyorum. Miyav. Neredesin? Aha buldum. Buldum, buldum, buldum. <laughs> İşte buradasın. Oley! Evet, Fransa'nın Paris kentine saklanmış 100 tane kediyi sizlerle beraber bulduk sevgili dostlarım. Çok sevinçliyim. Bütün akrabalarımı buldum. <laughs> Evet, tebrikler bana. Havai fişekler patlasın. Ohoy, bunu kutlamalıyız. <laughs> Aa, 100 tane kedi bulduk ya. Vallahi şaka maka. Evet sevgili dostlar, eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, sonraki videolardan haberdar olmak için de yine kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi içerikler de gelecek. Normal oynadığım, seri halindeki oynadığım oyunları da oynamaya devam edeceğim. Onun dışında söyleyeceğim şey yok herhalde. Siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız Steam'de ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Siz de bu 100 tane kediyi kendiniz bulabilirsiniz. Cats Hidden in Paris isimli oyunu Steam'den ücretsiz olarak edinebilirsiniz. Kütüphanenize ekleyebilirsiniz sevgili dostlarım. O yüzden sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.